Selamun aleyküm. Bugün dört tane mükemmel ötesi aim'inizi tövbe Scream'e benzetecek dört tane mükemmel ötesi harita göstereceğim. Şimdiden videoyu durdurup beğenmeyi unutmayın. elli bin like'da, tamı tamına elli bin like'da. Şu an iki yüz abonem var. elli bin like gelirse bu videoya yenisini atacağım arkadaşlar. Beğenmiyorsunuz ama ben ısrarla yenisini atıyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane son trainingimiz var. Göreceksiniz, ses kasmak için iki harita anlatacağım. Bir tane aim kasmalık bir harita anlatacağım. Bir tane de silahlardaki geri tepmeyi azaltmak için mükemmel bir haritamız var. Recoil Master, onu anlatacağım. İki tanesi aynı adama ait. Diğer ikisi de farklı özel adamlara. Bu adam yani neydi lan bunun adı? Ulletical. Ulletical güzel haritalar yapıyor. Bu adamı takip etmenizi öneririm. Şimdi ilk son trainingimize geçelim. Bu haritada teröriste geçmenizi öneririm. Çünkü bu haritadan çıktıktan sonra bir daha girdiğinizde bu harita bug'a giriyor. Oyunu kapatıp açmanız gerekiyor arkadaşlar. Onun için en baştan girin teröriste kasın. Bak beş dakikanız var zaten yukarıda. beş dakika kasın. Kendinize gelin. İlk olarak karşınızda zaten hiçbir şey yok, görüyorsunuz. Tamam, ses iyi. İlk olarak sol tıklıyorsunuz, ses geliyor. O tarafa dönüp bir daha tıklıyorsunuz. Nerede olduğu gözüküyor. Bakın şimdi. Bak tam buradan bir yerden ses geldi. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde ses kasmanız çok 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 rahatlar. Çok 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 mükemmel. Kenny'e Scream tam arkadan geldiğini düşünüyorum ben ama. Evet arkadaşlar, yakın olması yeterli zaten. Şurası ile şurası arasında fark yok. Zaten oradan sonrası, yani arkayı seçtikten sonrası şurası görmeyle alakalı. Oranın sesini duyarsınız ama zaten o kadar ince göremezsiniz. Yani bu şekilde yaklaşırsanız üzülmeyin, gayet iyi yaklaşmanız. Hemen bir tane daha. Arkadaşlar ben bunu götümden hissettim ama. Evet, götümden hissettim, doğru çıktı. Götüm, götüm benim yedinci hissi kuvvet. Burada C T'ye geçiyoruz. Keleş. Deagle klasik. Arkadaşlar buradan hangisine girmek istediğinizi seçiyorsunuz. Hangi tür haritaya? Dur, E'ye bastım yanlışlıkla. Dört tarafta adam olsun. Üç tarafta adam olsun. Karşılıklı iki tarafta adam olsun. Solda iki tarafta adam olsun. Ve tek tarafta adam olsun diye. Bu genelde aim kasmak için, bu da ses kasmak için kullanılır. Şimdi yukarıya start'a basıyoruz. Bak. Ses geldi. Duydunuz mu? Ses sağ taraftan geldi. Tam şuradan. Bakın gördünüz mü? Ses sağ taraftan geldi. Ses kasarak adam hem aim'inizi geliştirirsiniz hem adamlara vurabilirsiniz. Şunu bir vurun. Benim ilgimi dağıttı. Bunu gördünüz. Bak arkadaşlar, şu en soldaki adamı görüyorsunuz. Onun bir veya iki yanından geldi. Bunun bir veya iki yanı demiştim. Şuradan. Yine en soldaki adamın iki yanından geldi. Yani şuradan. Tam arkadaşlar tam tutturuyorum gördüğünüz gibi. Burada da bu haritada da bu şekilde ses kasabilirsiniz. Bu haritayı ikisini de öneririm. Günde yarım saatinizi şu dört haritaya harcayın. Yani sekizer dakika. Mükemmel aim'iniz olur. Yani Türk Xantares Scream olursun. Zaten Xantares Türk. En soldaki adamın bir veya iki yanından geldi gibi hissettim yine. Şunun bir veya iki yanı. Evet arkadaşlar demiştim. Sesi bu şekilde kasabilirsiniz. Şimdi diğer iki haritamıza geçelim. Son iki haritamıza geçelim.
Burada da istediğiniz tema girin arkadaşlar. Soldan zaten silahları görüyorsunuz. Ortada duracaksınız. Tam burada arkadaşlar. Zaten haritaya bak direkt başladık. Karşıda nokta var. Bu nokta aşağı şöyle gidecek, böyle gidecek, böyle gidecek, böyle gelecek. Bu noktaya ateş edeceksiniz arkadaşlar. Crosshair'ınızı o noktada tutarak sürekli ateş edeceksiniz. Silahın geri tepmesi olacak ve mermiler yaklaşık olarak buraya gelecek. Şimdi izliyoruz. Zaten yukarıda anlatıyor size. Şöyle azıcık sağa, şöyle sol, sağ, sol. Neyse. Şimdi zaten ve teknik olarak öğrenmeyeceksiniz. Pratik yapmanız lazım. Tükürüğüm geldi. Pratik yapmadan öğrenemezsiniz. İzliyoruz. Son kaç mermi kaldı lan? iki mermi. Her neyse. yirmi sekiz mermi attık zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mermilerin çoğu şu yuvarlağın içine, hatta yeşile çok yakın geldiler. Size şu şekilde de gösterebilirim. T-target'i açarsanız buraya adam gelir ve adama doğru ateş edersiniz. Aynı şekilde. Şimdi tekrardan izliyoruz. Adamın karşımda olduğunu varsayarak bir şeyler yaptım ama solda arkadaşlar istatistikler geliyor. dört tane headshot atmışım. on altı tane vücut vurmuşum. Fena değil. Fena değil. Zaten işinizi görür. Önemli olan öğrenmek. Şimdi yirmi hit atarsınız adama. Yarın yirmi bir hit atarsınız. Diğer gün yirmi iki hit atarsınız. İzliyoruz. Ben de en fazla yirmi hit atabildim. Zaten beş altı kere denedim. İzliyoruz. Bu çok kötüydü. Çok kötüydü. Ama H S altı attım. H S altı bu sefer H S ihtimalim arttı. Spray'i sadece H S yaparsanız daha mantıklı olabilir. Tek mermide adamı alırsınız en azından. Vücudunda dört tane atmaya gerek kalmaz. Evet, bu çok çok daha kötü gibi. Headshot yedi oldu. Headshot gitgide artıyor. Bu şekilde arkadaşlar kısaca M dört ve M dört A bir S'ten bahsedeyim size. M dört bunu da aynı aşağı sağ sol ve aşağı sağ yine. İzliyoruz. Ö-, deneyerek öğreneceksiniz. Pratikte değil. Dediğim gibi pra-, teknikte değil, pratikte. Yüzde kaç? Bak bunda daha iyi oynadım ha. sekiz tane H S attık. on üç tane de vücut vurduk. Bunda çok çok daha iyi oynadık. Şimdi bir de M dört A bir S. Bu FAMAS falan da var arkadaşlar. FAMAS'ı da zaten noktaları görürsünüz. M dört A bir S'de deneyelim. Aşağı sağ sol diyor. Bakın. Çok kötü. Çok kötü yaptım. Çok kötü. Bir headshot. Çok kötü yaptım. Direkt aşağı çektim. Direkt aşağı çekmeyeceksiniz. Yavaşça. Ya beş headshot zaten anasını ağlatır. iki, iki headshot adamın anasını ağlatır. Evet, şimdi bir diğer haritamıza geçelim. Lütfen please sex. Son haritamız olan bu haritayı ben geçen sene Freiberg'de gördüm. Freiberg'den gördüm. Freiberg Ninja in Pyjamas'ta oynuyor. Gayet iyi, iyi oynayan bir abimiz. Arkadaşlar şimdi şuradaki kısaca ayarlardan bahsedeyim. Zaten gerisini boş ver. Bu bakın bu mesela. Buraya ateş ediyorsunuz, buraya, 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 buraya.
Bunu pek önermem arkadaşlar. Pek güzel bir şeye benzemiyor. Ben bile yapabiliyorsam. Reflex Training. Bu güzel bir haritadır. Şimdi şurası mavi olunca mı ne ateş edeceğiz? Evet. Olmadı. Bir daha. Oynuyor herhalde. Oldu. bir. iki. Evet, bu şekilde refleksinizi de geliştirebilirsiniz. Bu A W P'de de işe yarar. Kereşte de kısa ince kestiğinizde işe yarar. Burası training neymiş lan? Spray mi lan? Anlamadım ki, ne boktan trainingsin sen ya. Bu neymiş? Ha. Oh. En iyisi bu arkadaşlar bence. Bunu yapabilirsiniz. Boyutu seçebilirsiniz. Boyutu ilk başlayanlar on ikiden başlasın. on iki, ondan başlasın. Random rengi seçin arkadaşlar. Burada da respawn time. Bunu eğer sıfır iki yaparsanız çok hızlı gelirler. Çok hızlı. İyi izleyin. yedi targette de oyun bitiyormuş. Bunu daha arttırabilirsiniz. Bakın. Bitti oyun. Vuramadan. Oğlum mouse dönmüyor ya. Ver lan. La oğlum ona vurması lazımdı ya. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Beğenmeniz bir şey değiştiriyor mu gerçekten bilmiyorum. YouTube AdSense o para işlerinden hiç anlamıyorum. Beğendiyseniz beğenin tabii ki. Beğenmediyseniz de beğenin. Zorlama yok ama aşağıda yorumlara nedenini yazarsanız deyin ki senin ağzını yüzüne s- sen ne yavşak bir herifsin, ne beğenmediğiniz hususları da belirt. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve arkadaşlarınıza paylaşarak kanalı büyütmeyi unutmayın. Kanalı büyütmek benim elimde değil, sizin elinizde tabii ki. Mesela bir abone geldi, bir abone on aboneye dağıttı. on bir olduk. on bir abone, on ilk aboneyi boş ver. O on kişiye dağıttı zaten. Diğer on bir abone, on abone onar kişiye dağıttı. Tak yüz abone daha geldi. O yüz aboneden on kişiyi çıkart doksan. Niye çıkarttık bilmiyorum.
O yüz abone yüz kişiye daha dağıtsın. Ay onar kişiye daha dağıtsın. Tak bin abone. O bin abone on kişiye daha dağıtsın. Tak on bin abone. Easy. Bitti. Bitti. Her şey bitti. yüz abone on kişiye dağıtırsa bin abone olur arkadaşlar. Bunları da toplarsak bin yüz on bir bir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çıkış yok. Selamun aleyküm.